Yeşil olmayan böyle sararmış, toz toprak haline dönüşmüş otlaklarda, meralarda hayvanlarımız otluyor. Yaşam mücadelesi veriyor kısacası. Bunlar mor koyun. Mor koyun yavruları, daha doğrusu kuzu yani. Mor Karaman koyun kuzuları. Hayvanlarımız böyle kırmızı renktediler. Yani diğer hayvanlara değişiğinden yani onların kuyruk kısımları farklı oluyor. Kulakları, bir de boyun altındaki meme benzeri bir ya da iki tane meme oluyor işte. Onun ismini bilemiyorum şu anlık. Köyümüz güzeldir. Tabii bu 15-20 gündür yağmur yağmadığı için otlar sarardı. Yani suyumuz çok şükür fazlasıyla var. Şu şekilde şu dere şu şekilden köye kadar gider. Köye kadar gidiyor. Yani diğer 3 tane deremiz yine var. Onlar maalesef kuruyor. Onlar yazın kuruyorlar. Yani şurada taşlar var. Yani hayvanlar taşların arasına girdiğinde ayaklarını falan kırabiliyorlar. Onun için biz dikkatli olalım inşallah. Zira çoğu hayvan şu şekilde sakatlandı. Ayaklarını kesti. Bunlar da keçi. Yani kıl keçisi. Tabi hani onların bir özelliği de yani bu ağaçlara çok zarar verdikleri için böyle ormanlık alanlarda kolay kolay yetiştirilmez. Neyse biz şuradan geçelim kardeş. Hadi geçelim. Karı da hatırı da lolo. Şu taşlara mesela hayvan girdiğinde ayakları mesela bir şey girdiğinde yani zorlayıp kırılabilir. Zira 2 gün önce şu karşıdaki dağlar var ya, güneşin vurduğu şu dağlarda bir tane koyunumuz işte ayağı taşa girerek maalesef ayağını kırdı. Yani bilek, ön bileğinde kırıldı, tamamen kırıldı öyle tabiyle. Hayvancağız bu kadar cihaz. Hayvancağız o kadar acı çekiyordu. Tabii biz bağladık, inşallah tutar. Ama biraz onu yıpratacak gibi. Bu kadar şimdilik. Bizim köyün meraları yani azdır. Şu şekilde şu dağlar bizim ama hani Azdır köyüne, yani köye göre, yani köy nüfusunu karşılayabilecek tarza, yani diğer köylere nazaran az olduğu için ama toprağı da verimli olduğu için mesela bakın sararmış halde bulduğu halde yine de otun boyu var. Tabi büyük baş için değil de küçük baş için sıkıntı teşkil etmiyor. Zira sadece yeşillik olmadığı için hayvan yeşillikten yoksun kalıyor. Bu da yani hayvan kuru otu pek tercih etmiyor. Çok o da mecbur kaldığı için artık yapacak bir şey yok deyip yolunu devam ediyor. Ho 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 ho! Hayvanları otlatmak güzeldir yani. Eğlenceli oluyor. Hani kitap okuma fırsatın oluyor. Bir şeyler düşünebilme, yani kendin yalnız kaldığın için düşünebilme, sorgulayabilme imkanların oluyor. Farkındalığın oluyor. O yüzden hayvanları otlatmak, hayvanları otlatanlar ben şahsım adıma yani kendimle bu işi bir zamanlar yaptığım için yani ayrı bir önemsiyorum, ayrı bir değer veriyorum. Güzel şeyler aslında ya. Hayvanlar yani böyle insanlarla uğraşacağına hayvanlarla uğraşmak bazen çok iyi geliyor ya. Şimdi bu hayvanı takip ettiğimizde hayvan böyle genellikle yeşil alanı bulduğunda, yani yeşil bitki bulduğunda onu yemeye çalışıyor. Hemen bütün hayvanlar öyle. Yani kuruyu pek yani zor durumda olmadığı sürece tercih etmiyor. Yani önceliği yeşil şeydir. Koyunların da yani ağzı küçük olduğu için bu tür otu yiyebilme kabiliyeti veriyor. Mesela şu aralar böyle taşlık falan olduğu için yeşillik alan da bulunuyor işte. Pek gözüküyor mu bilemiyorum ama bakın. Şöyle küçük küçük yeşillikler var. Hayvanlar onu yiyorlar. Ama suyumuz olduğu için mesela hayvan kuruyu da yese hani susuzluğu artıyor. Bu susuzluktan sonra suya gidiyor. Yani suyu da tükettiği için yine iştahlayıp yiyor yani. Bir nevi bu sarı ot hayvanların hani hayvanlar iyi otlasa bu kuru ot hayvanlar için daha güzel. Yani hele dişi hayvanlar için daha güzel. Zira daha etli, daha yağlı, yani daha böyle iri, nasıl desem yani gelişiyor bir nevi. Dişi hayvanlar için. Erkek hayvanlar için bu denilemez. Çünkü erkeklerin fıtratı falan bambaşka harbiden ya. Yani eşek görünümünde. Falan insanlar öyle, erkek hayvanlar da öyle ya. Yani hayvanların yola çıkarak insanların da erkeklerin de hani özelliğine varabiliriz ya. Yani dişi her şekilde yiyeceğini bulup kendini idare ettiriyor da erkekler öyle değil. Erkekler yeşil ot olmadan yani kendini idare etmesi zor oluyor. Mesela bu erkektir.
Varsa yiyor, yoksa da hiç uğraşmıyor. Ben açlığı da tercih ederim diyor. Şu öne geçeyim. Koyunları böyle hafiften yukarı kaldırayım. Şu bölgelere bir girsin böyle. Hadi bismillah. Buralarda sürekli hayvan gittiği için bakın yol izi nasıl belli. Patika yol dediğimiz hayvan yolu oluyor ya, işte şu şekilde. Hayvanların bak suya doğru gidiyorlar. Suyun yanındaki yeşilliklere yani ulaşmak için bu gayreti veriyorlar. Tabi bazıları da susamış. Şuradaki hayvanlar gibi. Oho! Benim önceliğim buranın şey yapması. Şunu kaldırayım ki şu hayvanlar güzel otlasın değil mi? Şekilde şey yapayım mı? Otlasınlar biraz sabah sabah. Keçilerin gazına gelip de hemen taşlıklara çıkmasınlar. Şunları kaldıram değil mi? He, kaldıram kardeş. İndi salın lan kardeşler, biz geliyor kardeş. Keçiler, o keçiler. Ulan keçiler var ya. Ulan çok felaketler lan bunlar. Yani iyi ki buralarda ormanlık yok, ne bileyim şey yok. Yani arazi biraz daha yani tabii dağlık tepeliktir ama yani böyle kayalık değildir çoğunlukla. Diğer bölgelere nazaran tabii. Yani onun için keçilerin o Ulan ben hayvanların önüne giderken böyle 40-50 tane keçim vardı. 100'e yakın da kuzu vardı. Oran onların elinden bir çektiğim vardı, bir çektiğim vardı. Kardeş bu kadar da olmaz ya. Bak hayvanlar toprak yiyor. Şuna baksana. Ne yiyorsun? Toprak yiyor. Ez beş degerim. Hey yakiri. Bu su tamamen yani içilebilir su. Zira yukarıdaki hemen o da bizim köyden şey yapılıyor. Güzel içilen sulardan gelmektedir. Neyse. Hayvanlarımız bu şekilde. Ben de artık video sonlandırayım. Hadi hepinize mutlu ve umutlu yarınlar diliyorum. Mutlu olun. Huzurlu olun. Çalışın, merak edin, okuyun ve eğitimli olun diyorum. Hepinize umutlu ve mutlu yarınlar dilerim inşallah. Güle güle.